Bugün 15 Aralık 2021. 15 Aralık 1927 tarihinde devlet tarafından Sarıkamış ilçesinde balo düzenlenmesi olayını sizlerle paylaşacağız. Malum olduğu üzere 1920 yılında Anadolu topraklarını işgal etmiş işgalcilerden kurtulmak için bir büyük Kurtuluş Savaşı başlatılmıştı. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının ardından 1923'te önce Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet'in ilan edilmesinin ardından Türk toplumunu dönüştürecek devrimler gündeme getirildi ve devrimler tek tek uygulanmaya başladı. Bu devrimler yüzyıllar boyunca Osmanlı Devleti'ni Osmanlı toplumunun gelenekleriyle, ananeleriyle birlikte yaşamış Türk halkını kendi medeniyetinden başka bir bağlama götüren yeni bir süreçti. Nitekim Falih Rıfkı Atay bu süreci şöyle ifade eder. Atatürk geri bir toplumdan demokratik şartlara uygun işte böyle bir toplumu devrimleriyle oluşturdu ifadesiyle yeni yapılan, yeni ortaya çıkarılan süreci Falih Rıfkı Atay böylece özetler. Nitekim 1923'te başlayan bu devrimler tepeden tırnağa Türk halkını değiştirmeye başlamış oldu. Artık eski toplumun bütün adetleri, gelenekleri, görenekleri, dili, konuşması, Kur'an'ı, ezanı her şeyi değiştiriliyor. Ortaya Batı medeniyetini taklit eden şapkasıyla, kadın erkek ilişkileriyle, alfabesiyle yeni bir toplum inşa etmek için faaliyetler alabildiğine hızla devam ediyordu. İşte bugünlerde Türk toplumunu değiştirmenin sembolik bir örneği olarak 1927 yılında Türkiye'nin doğusunda zaten ekonomik anlamda ve günlük hayat konforu anlamında yeterince pay alamamış Sarıkamış ilçesinde bir balo, bir kokteyl düzenlenerek Türk toplumunun devrimlere ne kadar birleşik olduğu, ne kadar bu devrimlerle iç içe olduğunu göstermek için sembolik bir balo tertip edilmişti. İşte 15 Aralık 1927 tarihi bu balonun seneyi devriyesidir. Ancak öyle garip bir durum vardı ki devletin Sarıkamış'ta balo düzenlediği o günlerde Türk halkı açlıktan ve yokluktan dolayı çeşitli vilayetlerde ölüyor ve yiyecek ekmek bulamıyordu.